Hayata dair tüm güzellikler sizlerle olsun. Siz istediniz, ben çektim sevgili takipçim. Aklınızı keşfedin. Sıfırdan başlamak. Kendimiz için kurduğumuz düzenin kölesi olmaktan kurtulmak, ruh sağlığımızı koruyabilmek adına çok zor olsa da her şeye rağmen bazen yeniden başlamak gerekir. Sahip olduklarımızı bir kenara bırakıp hayata sıfırdan başlama fikri çoğumuzu ürküten bir düşüncedir. Ama neden olmasın? Geçmişte yaptığımız hataları, mevcut kimliğimizi bir kenara bırakıp her şeye sıfırdan başlayabilmek bazen de bizim kurtuluş yolumuzdur. Biliyorum şu an nasıl olur? Her şeyi bırakmak mı? Hayır, hayır, asla olmaz. Onca şey yapmak için boşuna mı uğraştım ben? Şimdi hepsini nasıl geride bırakırım diyorsunuz ve belki de için için bana kızıyorsunuz. Eğer biraz önce söylediklerime karşı çıkıyorsanız kurduğunuz düzenin kölesi olmuşsunuzdur. Yeni bir hayat kurmak zor olsa da asla imkansız değildir. Yeter ki isteyin. Peki yeni bir hayata sıfırdan nasıl başlarız? İşte size bazı ipuçları. Öncelikle ne istediğinize karar verip amacınızı belirleyin. Nerede yanlış yaptınız? Pişmanlıklarınız neler? Sizi olduğunuz duruma sürükleyen kişiler kimler? Ve sırtınıza yük olan pişmanlıklarınızdan kurtulun. Saçınız, kıyafetiniz nasıl olmalı? Nerede yaşamak istersiniz? Kimlerle arkadaşlık kurmayı tercih edersiniz? Hangi kafede kahve içmek, hangi restoranda yemek yemek istersiniz? Hangi tür filmden hoşlanır, hangi müziği dinlersiniz? Hangi iş sizin karakterinize daha uygun? Eğer kim olduğunuzu bilmiyorsanız önce kendinizi keşfedin. Gerçekte kim olduğunuzu anlamak yeni bir hayata başlama yolunda atılan en önemli fırsat adımıdır. Kendinize inanın. Geçmişte yaptığınız hatalarınızı asla unutmayın ki onları deneyim olarak kullanın ama asla tekrarlamayın. Negatif düşünce ve kişilerden uzak durun. İnsanların aklınıza girip kafanızı karıştırmalarına izin vermeyin. İnanç her şeyde olduğu gibi bu hususta da oldukça önemlidir. Yaşadığınız yeri değiştirin. Şu anda nasıl olur, hele bu zamanda ev taşımak kolay mı dediğinizi duyar gibiyim.
Şu an yaşadığınız yeri sevseniz de orada yeni bir hayat kuramaz, yeni bir ben olamazsınız. Var olan bir hayatın içinde yeni bir hayata başlanmaz. Doğru zamanda temiz bir sayfa açmalı, şu an yaşadığınız hayatın etkileşimlerinden kurtulmalısınız. Riske girin. Korkularınızın esiri olmayın. Çünkü korkularımız genelde gerçeklikle orantısız olur ve bizi yanılgıya sürükler. Korkularınızla yüzleşmekten çekinmeyin. Önünüze çıkan fırsatları adım adım değerlendirin. Her zaman için ileriye bakın. Bırakın geçmiş ait olduğu yerde kalsın. Eğer geçmişte yaşamaya devam ederseniz önünüze bakamazsınız ve gerçekçi düşünün. İmkansızı değil, kendiniz için uygun olabilecek projeler üzerinde durun. Alışkanlıklarınızı değiştirin. Mesela o gün sucuklu yumurta değil de konfleksle başlayın güne. Yeni bir başlangıç için yeniliklere açık olmak gerekir. Fakat dikkati elden bırakıp da kökten değişim tuzağına kapılmayın. Değişim de her şey gibi zamanla gerçekleşir. Ve tabii ki de sabır. Sıfırdan başlamak için sabırlı olmalısınız. Belki de her zamankinden daha fazla. Zaman ve sabır yeni hayatın en önemli faktörlerindendir. Neticede bir kulübe inşa etmiyorsunuz. Temkinli adımlarla keyif alarak ilerlemek sizin için en doğru davranış olacaktır. Aceleci olmak yanlış kararlar vermenize sebep olur. O yüzden ilk önce kendinizle baş başa kalın ve planlarınız hakkında düşünün. Evet, belki söyleyecek çok şey var ama bu konu hakkında benim aklıma gelenler şimdilik bunlar. Hayatınızda ters giden ne varsa onlara alışmak yerine onlara son vermeyi denemekten kaçınmayın. Size mutsuzluk veren her şeyden kurtulun. Hayatınıza ve kendinize fırsat tanıyın. Şunu hiç unutmayın. Her yeni başlangıçta başlangıç noktanız ne olursa olsun bir öncekine göre hep daha avantajlısınızdır. Eğer işler yolunda gitmiyorsa olduğunuz yerde beklemenin de bir manası yok. Ne demişler? Zoru başarmak kolaydır. İmkansız ise sadece ve sadece birazcık zaman alır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.